Bu kriz küresel salgın insanlığa bir kez daha şunu gösterdi ki iklim değişikliği gibi küresel göç gibi küresel terör gibi ve asıl daha da önemlisi küresel adaletsizliğin de kalıcılaşıyor olması gibi problemler karşısında küresel mekanizmalarımız, kurumlarımız, kurallarımız yok. Elimizde hala ulus devletler var. O zaman da hani ulus devletlerin kendi tercihleriyle her hele ulus devletlerde de işte Trump'ta da görüyoruz sadece bizde değil ki aynı problem diğer birçok ülkede de gözleniyor. Farklı örnekler olsa da ağırlıklı olarak bütün dünyada da gözleniyor. Dolayısıyla sadece ulusal hükümetlerin ve merkezi iktidarların yönetimine bırakılmış bir küresel salgın var. Halbuki insanlık her krizde bir kez daha test ediyor ki konuştuğumuz problem küresel. Yani iklim değişikliği içinde küresel tedbirler almadan bu salgın ve benzerleri bir daha yaşanmasın diye de küresel tedbirler almadan ve küresel politikalar üretmeden buna imkan yok.